Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunanistan'dan F otuz beşler konusunda Amerika Birleşik Devletleri'ne dikkat çeken bir talep geldi. Söz konusu talep Türkiye'yi de ilgilendiriyor. Atina yönetimi, F otuz beş savaş uçağı tedariki için Amerika Birleşik Devletleri'nin yanıt vermesini bekliyor. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, F otuz beş hava filosu kurmak istediklerini söylerken, iki bin yirmi ikide bu talep resmen Amerika Birleşik Devletleri'ne iletildi. Yunan basınından Kathimerini, Yunanistan'ın Washington'dan yanıt beklediğini yazdı. F otuz beşleri bekliyoruz, acelemiz yok, başlıklı haberde, Atina'nın, Ankara-Washington hattında yaşananları ve bu yıl Kasım ayında yapılacak Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık seçimlerini izlediği belirtildi. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki zorlukların her zaman Yunanistan-Türkiye ilişkilerini etkilemesinin muhtemel olduğu kaydedildi. Washington'un Ankara ile mevcut anlaşmazlığın F on altı ve İsveç'in NATO üyeliğinden kaynaklandığı anımsatılarak şöyle denildi: Amerikan hükümetinin mantığına göre, hava gücü alanında Türkiye'yi Yunanistan'ın teknolojik adımlarından geride tutmak. İki ülke arasındaki silahlanma sistemlerinin diğer alanlarında zaten büyük olan uçurumun daha da genişletilmemesi ihtiyacına da hizmet ediyor. Washington'daki Yunan topluluğu, F otuz beşin İsveç'in NATO'ya katılımı konusundaki Amerikan-Türk anlaşmazlığından ayrılması için bastırıyor. Yunanistan Hava Kuvvetleri, yirmi uçak alımı konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin yanıtını bekliyor. Ancak nihai kararlar, Atina'nın mali yeteneklerine ve ağırlıklı olarak Kasım ayında yapılacak seçimlere bağlı olacak. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, F otuz beşleri iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz döneminde almaya başlamayı beklediklerini söylemişti.